Sizler de benim gibi bu güzel melodiye sahip müziği dinleyince bir şeyler hissettiniz mi? Veyahut aklınızda sizlere bir şeyleri çağrıştırdı mı? Peki bu neden oluyor? Müziğin bizim üzerimizde, bizim fizyolojimiz üzerindeki etkileri nelerdir? Hadi bu sorunun cevabına bir bakalım. Tınılar sağ işitme korteksini, müzik provası yapmak dorsolateral ve inferior frontal korteksi aktive eder. Sesler sağ işitme korteksi yani sağ işitme beyin kabuğunu aktive eder. Müzik provaları yapmak ise frontal korteksin inferior ve dorsolateral kısmını aktive eder. Bu kısımlar beynimizin üçte birini kaplayan frontal lobda bulunur. Birçok özellikleri vardır ve bunlardan bir tanesi de dışarıdan gelen sesleri analiz etmektir. Melodiler beyinde soyut olarak temsil edilirler ve duygusal melodiler beynimizin fronto-oksipital bölgesini aktifleştirir. Yani melodileri frontal, ön lobda analiz ettikten ve soyutlaştırdıktan sonra oksipital, en arkada bulunan lobun ön tarafını aktive ederiz. Ses, titreşim yapan bir kaynağın hava basıncında yaptığı dalgalanmaları ile yaratılan ve insanda işitme duyusunu uyaran fiziki bir hadisedir. Sesi vücudumuzdaki bazı kaslar, akciğerler, ses telleri gibi organlarımızın yardımı ile üretiriz. İnsanoğlunun algılayabildiği sınırlı frekanslardaki sesleri kullanarak konuşur. Her canlının algılayabildiği frekanslar farklıdır. İnsanoğlu yirmi hertz ila yirmi kilohertz arasındaki frekansları algılayabilir. Seslerin sanat haline getirilmesi ile keşfedilen müzik ise duygu, düşünce ve sembolleri tek ya da çok sesli olarak anlatma sanatı olarak tanımlanır. Bilim insanları müziği her şart ve ortamda insan bedeninde olumlu veya olumsuz etkilerinin olduğunu, bedenimizin farklı müzik ve ses türlerine farklı tepkiler verdiğini tespit etmişlerdir.
Videonun başında dinlediğimiz klasik müzik bizi sakinleştirip rahatlatabilen bir müzik türüydü. Fakat farklı türler farklı hissiyatlar uyandırır. Örneğin, şimdi dinlediğimiz müzik hiç de en başta dinlediğimize benzemiyor değil mi? Verdiği hissiyat ve uyandırdığı duygular çok farklı. Bunun gibi sayısız müzik türleri birbirinden çok farklı şeyler hissettirebilir. Demek ki her ses aynı değildir. Farklı duyguları tetikler ve bu duygular, hissiyatlar olumlu ya da olumsuz olabilir. Her şeyi dinlemekten kaçınmalı, dikkat edinilmelidir. Müzik bize zevk verdiği ve farklı duygulara soktuğu gibi aynı zamanda müziği tıp alanında da kullanılabiliriz. Müzikle tedavi modern tıbbın müstakil bir uzmanlık alanıdır ve antik dönemden bu yana kullanıla gelmiştir. İslam medeniyetinde sufiler zihni ve nörolojik rahatsızlıkların tedavisinde müzikten istifade edilebileceğinden bahsetmişlerdir. Müzik, kişinin ruh hali değişimlerini etkileyen serotonin, dopamin ve adrenalin gibi hormonların seviyelerini değiştirerek nefes almayı, kalp atış hızını ve vücut ısısını azaltabilir ve kan basıncı ile beyni dengeleyerek derin bir rahatlama sağlayabilir. Kan akışını ve yaşam kalitesini arttırır. Hastanın dikkatini başka bir alana sevk ederek anksiyete ve mide bulantısını azaltır, uykusuzluğu giderir. Bu işleviyle kanserli hastaların yaşam kalitesini iyileştirmede önemli bir rol oynar. Müziğin ağrı ve anksiyete üzerinde olumlu etkileri özellikle belirlidir. O halde müziği de her güzel şeydeki gibi iyi amaçlarda kullanmalıyız. Hatta eğer imkanımız varsa müzik yapmalı ve insanların bam tellerine dokunarak insanlığa hizmet etmeliyiz. Tıpkı asırlar öncesinden Mozart'ın, Bach'ın, Vivaldi'nin ve nicelerinin yaptığı gibi. Bizler bu videoları Çağlayan Dergisi'ndeki bilimsel makalelerden esinlenerek hazırladık. Sizler daha fazlasına ulaşmak istiyorsanız Çağlayan Dergisi'ne göz atabilir, hatta Çağlayan Dergisi'ne abone olabilirsiniz. Ayrıca bu makalelerin videolaştırılmış halini izlemek istiyorsanız kanalımızı ziyaret edebilir, bizim bu videolarımızı izleyerek bilgilenebilirsiniz.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi sizden talep ediyoruz. Ayrıca bildirim çanını açarsanız her yeni makale videomuza ulaşabilir, erkenden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzun sonuna geldiğimize göre ben klasik müziğimi dinlemeye devam edeyim. Sizlere de bu müziği tavsiye ederim. Mozart'tan K beş yüz kırk beş. Veyahut abi prompter çok yavaş oldu bu sefer. Çok yavaş konuşuyorum.
Sen de fazla yavaş konuştun.
<laughs> Evet, çok yavaş.
Çok ilginç oldu.
<laughs> Zaten konuşma da şey yani.
<laughs> Evet, yani ben bakıyorum hızlanmak istiyorum.
Çocuklara konuşuyormuş gibi.
Kanka yanlış taraf doğru.
Şey artı.
Provası yapmak dorsolateral ve in <laughs> Şuradaydık en son, oradan alalım geri. Kaçırdım promptları, kaçırdım. Geri al geri. <laughs>
Geri al geri.
Abi burnum aktı, takip edemedim ya. X'inin anferiye an <laughs> yani <laughs> bu yani öyle bir müzik girdi ki tüm şeyim. <laughs> Ya.
Hayır, sen de çok sakin dinliyorsun.
Evet, ne yapayım ben hayatımda.
Sen klasik müzik dinliyorsun.
Elinde. Tek elinde. Diğerinde böyle. Böyle böyle.
<laughs> Mehter ver, ne yap bari ya. <laughs> Ver mehteri.
Bunu biliyor musun?
Abi acaba şarkıyı değiştirme imkanımız var mı? Heavy metal falan çok. <laughs> Ya ama ya.
Oğlum iyiydi lan.
İyi de benim şeyimi bozuyor. Bu bana göre değil. Yani bilemedim.
Müzikleri ne yapacaksın?
Kask takacağım, bir şeyler yapacağım işte inşallah. Ben klasik müziğimden devam edeceğim.
Biraz rol kesiyorum.
Sonra çık git.
Çık git.
Çık git.
Şu tarafa doğru yürü.
Az dur bekle.
Dur lan dur.
Az dur sonra yürü.
Aynen.
Biraz rol kes.